Konya'ya geliyor. Konya'da haliyle kendisi kendini iyi yetiştirmiş, babasından da iyi terbiye almış ve hocalarından da ders alan birisi olarak hayatında ileri noktaya gelip bildiğimiz şekilde Mesnevi yazan birisi. Ama kendi hayatında şu an Mevlevilik dediğimiz şeyi göremiyoruz. Mesela hayatında bir kere etrafında döndüğü söyleniyor. Hayatında hiçbir şekilde Mevlevilik geçmediği söyleniyor. Bunu daha çok kendisinden sonra gelen Hüsamettin Çelebi ve oğlu Sultan Veled'in ekol haline getirdi. Hatta kendisinin türbe bile istemediğini, yani gökyüzünün benim için bir türbe olduğunu vesaire söylüyor ama sonra halkın baskısı vesaire türbe vesaire de yapılıyor. Dolayısıyla bu anlamda Mevleviliği her ne kadar Mevlana ile özdeşleşsek de bu yönde olayın farklı olduğunu da söyleyebiliriz. Çünkü günümüzde de işte semadır vesaire birçok şey artık farklı noktaya gidiyor. Biz de sanıyoruz ki ya bunun Müslümanlıkla ilgisi ne? Ama insanlar sonradan bir şey kata kata, ekleye ekleye olay farklı noktaya geliyor. Mevlevilik deyince akla gelen ilk şeyler bir sema kültürü biliyorsunuz. Dönme olayı, dönme olayı meşhurdur. İşte ne yapıyor? Şöyle hareket yaparak Allah'tan alıyorum, kula veriyorum şeklinde etrafında dönüyor. Tabii o dönüşün özel bir ustalığı olduğu için özel bir eğitimden geçiyorlar. Aslında o dönüş bir ibadet ama günümüzde bir şeye dönmüş durumda. Seremoni. İşte insanların izlediği, keyif aldığı bir ritüele dönmüş durumda ama orada maksat zikretmek, anmak veyahut da şeyhiyle olan irtibatı kurmak gibi mesajlar söyleyebiliriz. Tabii dönmek önemli bir kavram. O önemli kavram bu camiye de yansımış. Birinci bir alim. Bunlar Mesnevi'de geçer. Ders alacağız ya. Tekneye biniyor. Teknede kayıkçı var. Bir de o dilden anlayan birisi var. Alim birisi. Diyor ki o dil bilen kişi, sen diyor dil bilgisi biliyor mu diyor. O da diyor bilmiyorum diyor. Hava atacak ya, kendi öğrenmiş. Nahivci diyor ki o dil bilimci, ömrünün yarısı gitti diyor. Yani boşa sen yaşamışsın. Zaten ömrünün yarısı uykuda geçiyor. Diğer yarısı da işte boşa geçti. Sonra aradan bir süre geçiyor. Denizde böyle fırtınalar kopuyor bilmem ne.
Fırtına çıkıyor.
Neredeyse kayık batacak. Tekneci ona ne dese iyi.
Yüzme biliyor musun?
Sen yüzme biliyor musun? O da diyor ki bilmiyorum. Ona cevap veriyor. O da senin ömrün gitti diyor.
Hayatı
İşte sen tevazu değil de kibirle hareket edersen, işte şeytan da çok bilgili biri ama ilmi nereye sevk etti onu? Allah'ın en büyük düşmanı olmaya. İlim öğreniyoruz, geziyoruz, dolaşıyoruz, kültürleniyoruz. Bunlar bizi ne yapması lazım? Tevazumuzu, yani alçak gönüllümüzü arttırması lazım. Ama yaptığımız çalışmalar, emekler bizi kibire götürüyorsa orada soru işareti var. Bunu sorgulamak. Bir de son bir şey daha anlatayım, ona göre çıkalım. Bu da çok hoşuma gidiyor. İşte bir bahçıvanla bahçeye giren bir hırsız hikayesi. Bahçıvan bir bakıyor ağacın şeyine çıkmış biri işte meyveleri topluyor. Çalabildiğini götürecek adam. O an görüyor.
İşte geliyor o ağacın yanına bostan sahibi. Senin ne işin var orada, ben kızıyor böyle, sitem ediyor. O da şey diyor, o ağaca çıkan hırsız. Ya diyor, ben Allah'ın kuluyum diyor. Bu ağaç Allah'ın şeyi diyor, ağacı diyor, meyveyi Allah verdi diyor. Ben onun sayesinde yaşıyorum. Böyle saymaya başlıyor. Her şeyi kendisi hariç Allah'a havale ediyor. Neyse sen in diyor bir aşağıya. İniyor. Onu ağaca bir bağlıyor şöyle. Ya diyor ne yapıyorsun, ben sana o kadar şey dedim, bana bu reva mı diyor. Bak diyor, Allah'ın ağacına Allah'ın ipiyle, Allah'ın bana verdiği elle seni ağaca bağladım. Allah'ın sopasıyla seni dövüyorum. Yani bazıları böyle minareyi çalan kılıfını hazırlar mesela akıllılık yapıyor ya, dini kendine yontuyor. İşte Mevlana da orada cevap veriyor. Yani sen akıllılık yapıyorsun ama o senin açtığın yol senin aleyhine de bir gün döner.